Evet değerli gençler, herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. 7. sınıfın ilk konusu tam sayılar. Tam sayılarda toplama işlemiyle karşınızdayız sevgili gençler. Evet bakalım aynı işaretlilerde toplama nasıl yapılıyor? Direkt topluyoruz sevgili gençler. Bakın ikisi de aynı işaretli değil mi? İkisi de ne bunların işaretinin ikisi de artı. O zaman sonuç ne çıkacak? Artı çıkacak değil mi zaten? 2, 3 tane yapıyor? Artı 5 yapmış oluyor sevgili gençler. Evet bakın sayı doğrusuna bakalım. Sayı doğrusuna sıfırı şuraya sıfırı aldık değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6 artı sonsuza kadar gidiyor. Bakın sevgili gençler, sayı doğrusunda artı yön ne taraftır? Sağ taraftır. Eksi yön ne taraftır? Sol taraftır değil mi sevgili gençler? Sayı doğrusunun sol tarafı nasıl gidiyor? Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4 nokta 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 bu şekilde devam ediyor. Bakın sayı doğrusundan gösterelim bu işlemi. 2, 3 daha diyor. Bakın artı 2. Bakın artı 2, 1, 2 birim ilerledim. Sonra buna kaç birim? Artı 3 birim daha. Yine sağ tarafa gideceğim. 1, 2, 3, 3 birim daha ilerleyeceğim sevgili gençler. Nereye gelmiş olduk? 5'e, artı 5'e gelmiş olduk sevgili gençler. Demek ki yaptığımız işlem doğruymuş. Bakalım sevgili gençler. Aynı işaretlilerde peki ikisi de negatif olursa ne olur? Sevgili gençler bakın. Eksi 2, eksi 3 değil mi? Bakın toplama. Burada da eksi var. Burada da eksi var. O zaman sonuç ne çıkacak sevgili gençler? Eksi çıkacak değil mi? Bakın 2 ile 3'ü topluyorum. Eksi 5 olarak yazıyorum sevgili gençler. Peki hocam sayı doğrusunda nasıl göstereceğiz? Sayı doğrusunda pozitif yön sağ taraftı, negatif yön sol taraftı değil mi? Sıfırı buraya koyduğumuz zaman o zaman biz hep sola gideceğiz. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6 diye devam ediyor değil mi sevgili gençler? Bakın eksi 2 ne demek? Eksi 2, 2 birim sola git demek değil mi? Bakın 2 birim sola gidiyorum. Sonra ne yapıyorum? 3 birim sola, yine 3 birim sola gidiyorum. Bu sefer yine 3 birim sola gittim sevgili gençler. Nereye gelmiş oldum? Eksi 5'e gelmiş oldum sevgili gençler. Demek ki yaptığımız işlem doğruymuş diyoruz. Peki hocam alıştır pekiştir yapalım hemen. Hemen alıştırmalar yapalım. Alıştır pekiştir bölümünde. Bakın sevgili gençler. Artı 7 artı 5 daha demiş değil mi sevgili gençler? Bakın artı 7 ile artı 5 topla demiş. Bakalım hemen. 7 artı 5 ikisi de nedir? Artıdır. 7 5 daha ne yapar? 12 yapar sevgili gençler. Bakın ikisi de eksiymiş. O zaman sonuç ne çıkacak? Eksi çıkacak. 12 24 daha kaç yapar? 36 yapar. O zaman sonucumuz neymiş? Eksi 36'ymış sevgili gençler. Evet alıştır pekiştir de yaptığımıza göre yola devam ediyoruz. Farklı işaretlerde durum nasıl oluyor? Bakalım hemen. Sevgili gençler bakın. Eksi 2 artı 3. Rakamsal olarak mutlak değer olarak 3 mü daha büyüktür 2 mi daha büyüktür? Tabii ki de 3 daha büyüktür değil mi? Rakamsal olarak mutlak değerini aldığımız zaman 3 daha büyüktür.
Peki o zaman 3'ün önündeki sayımız, 3'ün önündeki işaretimiz ne? Artı değil mi? O zaman bu sonuç o zaman artı çıkacak diyoruz sevgili gençler. Bakın 3'ten 2'yi çıkartıyorum bu sefer. 1 diye yazıyorum sevgili gençler. Artı 1 diye yazıyorum. Farklı işaretlerde toplama demek ki kimin kazanacağını belirleyeceğiz. Bakın sayı doğrusuna gösterelim. Buraya 0'ı koydum. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4 diye devam ediyor. Burası da 1, 2, 3, 4, 5 diye devam ediyor sevgili gençler. Evet bakın. Evet bakın sevgili gençler devam ediyorum. Eksi 2 nedir? Sola git demektir değil mi? Bakın 2 birim sola gidiyorum. Peki sonra artı topla diyor. 3 birim sağa git demek değil mi bu? Bakın sevgili gençler 3 birim sağa demek 1, 2, 3 birim sağa git demek. Bakın 3 birim sağa gidiyorum. Sonuç olarak nereye gelmiş oldum? Artı 1'e gelmiş oldum. Bakın sevgili gençler demek ki nasıl toplama yapılıyor? Eksi 2 ile artı 3'ü toplarken bakın önce mutlak değer olarak rakamsal olarak hangisi 3 mü kuvvetlidir 2 mi? Tabii ki 3 daha büyüktür mutlak değer olarak. Onun önündeki işaret kazanacak. O zaman artılar kazanacak. Artılar çok olduğu için artılar kazanacak. Peki ne yapıyormuşuz toplarken farklı işaretleri? O zaman 3'ten 2'yi çıkartıyormuşuz. Önüne yazıyormuşuz sevgili gençler. Hemen bakalım. Şimdi bakın artı 2 eksi 7. Bu sefer eksiler kuvvetli. Bakın çünkü neden? Mutlak değer olarak baktığımız zaman 7 mi daha büyük 2 mi? Tabii ki 7. 7'nin önünde hangi işaret var? Eksi var. O zaman eksiler kazanacak. Demek ki eksi 7 daha çok eksiler var demek. Peki o zaman ne yapıyorduk farklı işaretlerde toplamada? 7'den 2'yi çıkartıyorduk. Eksi 5 olarak yazıyorduk sevgili gençler. Peki sayı doğrusunu nasıl yapacağız? Sayı doğrusunu hemen gösterelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyelim. Sola gidelim. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6 diyelim. Nokta nokta devam etsin. Bakın önce 0, 0'dayız. 2 birim sağa gideceğiz. Bakın 2 birim sağa gittim. Artı 2'deyim. Şimdi ne yapacağım? 7 birim sola gideceğim. Bakın sevgili gençler 7 birim sola git demek. Bakın sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Neredeyim sevgili gençler? Eksi 5'teyim. Bakın buradayım sevgili gençler. Demek ki yaptığımız işlemin sonucunu doğruymuş diyoruz. Hemen alıştır pekiştirelim. Hemen alıştır pekiştirelim. 32 artı 32 eksi 8. Farklı işaretli mi? Evet. Bakın sevgili gençler rakamsal olarak 32 mi daha kuvvetli sayı değeri olarak mutlak değerini aldığımız zaman 8 mi daha kuvvetli? Tabii ki de 32 daha kuvvetli. O zaman önündeki sayı, önündeki işaret kazanacak. Artı kazanacak değil mi? Ne yapacağız? 32'den 8'i çıkartacağız. Değil mi? 32'den 8'i çıkarttığım zaman ne kalıyor? 24 kalıyor sevgili gençler. O zaman cevabımız artı 24'müş. Eksi 71 artı 45. Sevgili gençler bakın 71 daha kuvvetli. Onun önünde eksi olduğu için eksi çıkacak sonuç.
71'den 45'i çıkartacağım değil mi? 71'den 45 çıkartalım hemen. Burası 6 kalacak. Hemen 26. Eksi 26 olarak çıkıyormuş sonucumuz sevgili gençler. Evet, bugün iki tane gördük. Birincisi neydi? Aynı işaretlerde toplamaydı. İkincisi de farklı işaretlerde toplamaydı sevgili gençler. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Lütfen notlar alarak çalışıyoruz sevgili gençler. Herkese iyi çalışmalar.